Da niye Melda'ya iş gördürüyorsun?
E kendi istedi. Baksana Eda sever diye patates püresi yapıyor.
Ah, meleğim benim. Şu hasta halinde bile bizi düşünüyorsun. Bu ailenin koruyucu meleğisin sen. Bu yemek Eda'ya da babana da çok iyi gelecek. Barışacaklar. Biz de eski huzurumuza kavuşacağız. Yavaş yavaş bütün dertler bitecek.
Anne, Eda'nın geleceğini babama bir çıtlatsak mı? Ya kızarsa?
Hay Allah, bilemedim ki. Hastanede görünce yumuşamıştı ama... Ay durun ben bir bakayım.
Yavaş ezilmiş işte.
Baba, şu avukatla görüşmede bize söylemediğiniz bir şey mi oldu? Annemlerin telaşından anladım bunu. Yani kesin bir şey kutluyoruz.
Vallahi ben de anlamadım. Millet öyle bir telaş içinde ama.
Ee ne demişler? <laughs> Üzümü niye bağını sorma.
Türkan, özel bir şey mi var? Doğum günü filan.
Yok canım, kızlar özenmişler işte.
İyi. Aferin onlara.
Cemil, bir de şey yapmışlar.
Ne?
Eda'yı da çağırmışlar. Bak sakın itiraz etme. Kızı aç mı açıkta mı onu bile bilmiyoruz.
Tamam. Gelsin bakalım.
<laughs> Allah be, kutlama nasıl varmış? <laughs> Eda ablam geliyor ha, yaşasın. <laughs> E Tolga enişte de geliyor mu?
Kerem, ellerini yıkadın mı sen?
Nisa,
Efendim babacığım.
gel otur bakayım şöyle yanıma.
Dün akşamki konu için yine kızmayacaksın değil mi baba? Ben hatamı anladım, bir daha olmayacak.
İyi, aferin. Ha, Londra'daki okulunla görüştüm bugün. Seni tekrar kabul edecekler.
Ama baba ben o okulu bıraktım. Oraya dönmek istemiyorum ki.
Babana karşı mı geliyorsun?
Bu konuyu çözdüğümüzü sanmıştım babacığım. Dün gece kızdığın için niyetin bana ceza vermek mi?
Adam gibi bir okulda okumaya ceza mı diyorsun sen?
Olanlar için üzgünüm baba. Ama ben istemiyorum. Ben kararımı verdim. Boşuna uğraşmayın. Oraya geri dönmeyeceğim.
Feyyaz, ne oluyor?
Anne, babam beni eski okuluma geri göndermek istiyor. Benim ne düşündüğümü hiç sormadan.
Rica ederim Feyyaz. Önemli olan kızımızın mutluluğu değil mi?
Ben de bunu istemiyor muyum sanıyorsun Saadet? Ama aşçı maşçı olacağım diye tutturmak aklı başında bir kızın yapacağı şey mi?
Hazreti Mevlana aşçısı Ateşbaz Veli'ye en yüksek makamı layık görüp onun için türbe yaptırırken sen aşçılığı küçümsüyor musun babacığım?
Madem kendi geleceğine kendin karar vermek istiyorsun, öyleyse buyur. Ne olmak istiyorsan ol. Ama sakın bunun için sana destek olacağımı sanma. Bundan böyle her ne yapacaksan kendi ayaklarının üzerinde durarak yapacaksın. Anlaşıldı mı küçük hanım?
Anne.
Hadi kızım, ablanları çağır da yemeğe oturalım artık ha.
İyi akşamlar.
Burak nerede kızım? Yemeğe oturacağız.
Buraksız yiyeceğiz anne.
O neden?
Çünkü dışarı çıktı. Morali bozuk.
Hayırdır? Yine ters bir durum mu var?
Evet var babacığım. Ama bizimle alakalı değil. Şimdi söyleyeceğim ama yanlış anlayacaksın. En iyisi siz sevgili oğlunuzdan duyun.
Neden oğlumdan duyuyormuşum?
Çünkü senin oğlun benim kocamı işten kovmuş baba.
Sonra konuşuruz hadi. Hadi yemeğe.
Bu yıl sizin şirketin otuz beşinci kuruluş yıl dönümü. Bir kutlama yapacak mısınız? İstersen şöyle büyük bir reklam organizasyonu falan ayarlayalım ha?
Batu, şu Eda'ya ayarladığın işi anlatacaktın. Nasıl bir iş?
Oo, biz ne diyoruz? Senin aklın nerede? Yok yok. Akıllanmayacaksın sen. Ama merak ettiğim bir şey var. Abla ve kız kardeşini aynı anda daha ne kadar idare edeceksin?
Ben kimseyi idare etmiyorum.
Tabii ya. Bu gece ailesiyle yemek yiyeceğin kızın kız kardeşiyle bir gece önce aynı evde kalan benim çünkü. Sen bunun adına ne dersen de. Ama yanlış.
Yanlış olan birileri üzülecek diye masum bir bebeği feda etmek.
Ee, ne oldu senin şu kanı toplama işin? Bulabildin mi bir şeyler?
Hayır. Ama öğreneceğim.
Yarın şu ultrason muayenesi yapan doktorla bir daha görüşeceğim.
İyi de bebeğin altı haftalık olduğunu söylememiş miydi zaten?
Öyle. Ama mutlaka bir hata olmalı. Bu işte bir gariplik var gibime geliyor. Ne olduğunu bilmiyorum ama mutlaka öğreneceğim. Yarın gerçekler ortaya çıkacak.
Peki ya senin düşündüğün gibiyse? O senin bebeğinse? O zaman ne yapacaksın?
Ablacığım hoş geldin. Yumurtaya can veren Yüce Rabbim bugünü de bana gösterdi ya. Ya çok özledim ben seni.
Ben de öyle. Seni, şu bahçeyi, evi, herkesi çok özledim.
Anne, ablam geldi.
Ah canım kızım benim, hoş geldin.
Hmm.
Oh.
Anneciğim. Çok iyi gördüm seni abla.
Hadi kapıda kalma, gir içeri.
Babam.
İçeride bekliyor. Elini öptün mü hiçbir şey demeyecek. Sakın çekinme. Hadi, hadi.
Gel ablacığım.
Beni nasıl buldun Louis?
Bir irtibat subayı Londra'da Desfontaine için çalıştığını söyledi. Bu aklıma gelmezdi. Vazgeçtin sanıyordum.
Sanki savaş bitti. Hadi artık silahları bırakın diyen bir baba gibiydim.
Baba.
Bu gözün kapalı peteğini takip etmeni mi gerek?
Baba. Biliyorum seni üzdüm. Utandıracak şeyler yaptım. Affet demeye bile yüzüm yok. Ama hatamı anladım baba. Sen sadece beni düşündün. İyiliğimi istedin. Bense annemi, seni üzer miyim diye hiç düşünemedim. Baba, istersen çıkıp gideyim. Git dersen hiç kızmam. Babam haklı diye düşünürüm. Ama çok güçsüz düşerim baba. Hayatla baş edemem. İnsan annesiz babasız yalnız kalıyormuş meğer.
Peki baba. Sen nasıl istersen öyle olsun. Affetme, haklısın. Ama ne olur son bir kez bak bana. En azından benden nefret etmediğini bilmeye çok ihtiyacım var. Yoksa dayanamam baba.
Kızım. Canım kızım benim. Eda.